Sıcak gelişme, Hakan Fidan'ın sesini de dinleyeceğiz şimdi. DSF'de ortaya verin, hiç vole gerek yok. Bir dinleyelim Hakan Fidan'ın sesini, sonra sıcak gelişmeler var.
Çok emeği geçen arkadaşlarımdan rol çalmayayım, burada durayım. Ben şimdiden bu konuda çok emeği geçen arkadaşlarımdan rol çalmayayım, burada durayım.
Tamam.
Yani özellikle Katarlı, Mısırlı arkadaşlarımızın çok emeği geçtiler.
Öncesini de keselim arkadaşlar. Belli ki Gazze ile ilgili birkaç cümle etmiş Sayın Bakan burada.
Bundan sonra.
Evet, sonrasında.
Bundan sonra konuştu.
Bundan sonra mı?
Evet, evet.
Hasan Bey dinlemiş. O zaman biraz Hakan Fidan Gazze ile ilgili ne dedi Sinan?
Uzun konuştu hatta.
Bir geriye sarıp dinleyip verelim. Bu arada İsrail Cumhurbaşkanı Kızılhaç Başkanı ile görüştü. Bu da dakikalar önce sıcak bir gelişme.
Herzog.
Herzog, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog ofisinden bir açıklama. Cumhurbaşkanı Uluslararası Kızılhaç Başkanı Mirjana Spoljaric ile rehine transferi hazırlıkları çerçevesinde bir araya geldiğini duyurdu. Demek ki Ahmet Bey Kızılhaç yapacak bu rehine takasını.
Evet.
Cumhurbaşkanlığından yapıldı İsrail'den açıklama. Kızılhaç ekibi rehine transferine yönelik hazırlıklar ve karşılaşılan çeşitli zorluklar hakkında bilgi verdi. Kızılhaç aracılık yapacak. Peki kaç rehine var Hamas'ın elinde? 94 rehine kaldı. O 94'ün içinden de 34'ünün vefat etmiş olabileceği ihtimalinden söz ediliyor.
Yani ama ölülerini istiyorlar.
BBC'nin vergisine göre.
Verecekler.
Aynen,
Verecekler.
Evet.
evet. Dolayısıyla yaklaşık 60 hayatta olan İsrailli rehineyi de Hamas'ın teslim etmesi bekleniyor.
İşte o arada işte Sinvar'ın cenazesi teslim. Mesela bir kadın askere karşı, İsrail askere karşı 50 rehine. Yani düşünebiliyor musun yani?
Evet.
Oransal olarak da böyle bir şey var.
Ve bunların arasında müebbet hapis cezası olanlar da var.
Cezasını olanlar da var.
Ben bu arada sosyal medya paylaşımlarına bakıyorum. Çok dramatik yani özellikle Filistin hesaplarında ister istemez insan biraz duygulanıyor. Yani şöyle İsmail Haniye'nin görüntüsü var en fazla ve Yahya Sinvar'ın. Tabii öyle ya da böyle bir halkın mücadelesinin bayraktarı oldular.
Sembol isimleriydi.
Evet.
Yani tabii ki yani Batı dünyasında <laughs> sevilmiyorlar, tartışılır muhakkak ki ama Filistin halkı için çok önemli önderlerdi. Evet. Yani ikisini de özellikle ikisinin görüntülerini ve
Yani Haniye müzakere masasındaydı, katlettiler.
hikayelerini paylaş. Evet.
Öbürküsü de savaş meydanındaydı. Hani altlarda, yer altında işte efendim esirleri kendine kalkan olarak kullanıyor diyorlardı. Bir sandalyenin üzerinde, bir koltuğun üzerinde savaşarak şehit oldu yani sonuçta.
Suikasta uğramıştı son dönemde İsrail'in.
İsmail Haniye'yi diyorsun.
Ya İsmail Haniye yani Tahran'da ki İran'ın yani savaş nedenidir.
Kalbinde.
Tabii Tahran'da İran'ın kalbinde güvende olması gereken yerde vuruldu yani.
Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi BBC ve CBS Philadelphia koridorunun açıldığını söylüyor.
Sinvar içinde biliyorsunuz yanında kadın rehineleri kalkan olarak kullanıyor.
Evet, Philadelphia
Hiçbir şekilde yer altından çıkmıyor. Filistinler ölürken o gününü gün ediyor dedikleri Sinvar'da bir diyorum ki ikinci katta bir binanın koltuk, savaşıyordu.
ve savaşçı görüntüsüyle ver, evet öyle.
Koltukta şehit oldu yani.
Son nefesini o şekilde verdi. Şöyle, Philadelphia koridorunun açılması çok kıymetli, önemli eğer tabii yani koridorda refah anlatıyoruz yani. Yani en azından Gazze'ye İsrail'in kontrolü dışında olmayacaktır muhakkak.
O çok önemli. O çok.
Yine İsrail orada bir kontrol mekanizması kuracaktır ama yine de Mısır üzerinden yardım sağlanması o insanlar için çok kıymetli. Çok değerli.
Bu arada 3 Amerikalı rehinenin hayatta olduğu ve Hamas tarafından rehin tutulduğu tahmin ediliyor.
Şimdi belki sonraki iştir ama
Edan Alexander, Sagül Dökel ve Dakülçen ve Keith Siegel. Yanlış okuyor olabilirim ama 3 Amerikalı rehine de bu akşam serbest bırakılabilirmiş.
Tabii Amerikalılar da.
Mehmet Bey bir şey söylüyordu, buyurun lütfen.
şimdi tabii ki şu an barış ateşkes anlaşmasından bahsediyoruz ama bağımsız Filistin devleti ilan edilmeden bu barışın sağlanması pek mümkün gözükmüyor.
Bu bir ateşkes zaten ve çok kırılgan bir ateş maalesef.
Evet, evet.
Yani tabii.
Yani bir de şöyle bir durum var. Şimdi ateşkes anlaşması imzalanıyor. Bu yeni bir savaşın hazırlığı şeklinde de olmamasını diliyorum. Çünkü bu tür şeyler genelde arkasından yeni bir saldırının, yeni bir savaşın habercisi olarak da maalesef geçmişte gördük, yaşadık.
Tabii ki.
Umarım tekrarlanmaz yani.
Bir hatırlatma.
Bir de söylediğinizi teyit etmek açısından belirtmek
Hasan Bey bir şey diyecek.
Evet.
istiyorum. Hemen Hamas'tan bir açıklama daha alt düzeyden geliyor ama yine onların kullandığı medya kanallarından bir ilginç bir yorum var. İsrailler Gazze'de bir mola vermek istiyorlar. Ancak Batı Şeria da hedefte
Evet.
Şimdi çok güzel Ahmet Bey.
şeklinde bir yorum var. Yani sizi teyit etmek önemli.
Serdar Turgut benim oturduğum yerde oturuyordu. Serdar Turgut biliyorsunuz Amerika'yı çok iyi bilir. Amerika'da yaşadı yıllarca. Ben de yanında oturuyordum. Bir yayında burada. Dedi ki biz işte efendim şu anda Suriye'yi konuşuyoruz, Gazze'yi konuşuyoruz ama ben Amerika'da haber kaynaklarından birebir duydum. İsrail Batı Şerialıları Ürdün'e sürecek, onun için hazırlık yapıyor diye bir cümle kurdu bu yayında. Yani bu televizyon, bu ekranda. Onu da hatırlatması. Aynen hani ara vermiş olabilirler. İnşallah bu şöyle hani Biden'ın o tehditkar tutumu, çok özür dilerim, Trump'ın bu anlamda da geçerli olur ve iki devletli bir çözüm açısından.
Trump gelince neden barış sağlandı?
Umutlu olmak istiyoruz.
Bu ne demek kısmını bir de Aytunç Erkin'e sormak istiyorum. Trump nasıl sağladı aylardır yapılamayan ateşkesi Aytunç?
Ya aslında şöyle bir durum var. Sadece Trump'la ilgili mi bu? İsrail'in <clears throat> sonuçta Suriye'de olan gelişmeler baktığımızda ve artık İsrail'in bir güç anlamında da yani geri çekilme durumu ve o mola dediğimiz şey çok önemli burada. Çünkü burada artık coğrafyada hedef olarak gösterilen ülke İran.
Hı hı.
Yani o Batı Şeria vesaire ama İran burada esas olarak hedefte. Ve Amerika'nın da Trump'ın da ve bölgedeki işte kuvvetlerin de baktığımız zaman hedefindeki kuvvet İran. O yüzden burada bir birliktelik ve bir güç toplama ve arkasından İran'a yönelik bir operasyonun olma ihtimalini de bence masaya yatırmak gerekiyor. Yoksa Trump geldi, barış oldu, şu oldu gibi şeyler çok ileri. Buna bakarsanız, ona bakarsanız uzun zamandır Türkiye'de bu konuda çok ciddi bir şekilde çalışıyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın çalışmalarını biliyoruz. Yani o İsrail'e yönelik yapılan yaptırımlar var. Artı birçok Batı ülkesinde de İsrail'in soykırım yaptığına dair sesler çok ciddi bir şekilde yükseldi ve tecrit edilen bir İsrail'e dönüşmüştü. Ve İsrail'in artık buradan da kurtulması kendi açısından, Netanyahu'dan değil ama İsrail'in kendi görüntüsünün bu görüntüsünden kurtulması gerekiyordu. O yüzden Trump'a bu kadar hani atfedilmesi bu olayın bence abartı gibi geliyor.
Hı hı hı. Trump olmasaydı mümkün olur muydu Ahmet Bey?
Valla yani Arap medyasından da <laughs> bazı hesaplar, şimdi onlardan da aktarmak istiyorum. Yani aynı projenin farklı yüzleri gibi bakılıyor. Yani Trump'ın da öngörülemez, güvenilmez bir tavrı ve yaklaşımı olduğu düşüncesi hakim. Özellikle yani İslam dünyasının farklı coğrafyalarında, Arap dünyasında, sokaklarda özellikle yani Trump'la beraber çok şey değişecek gibi bir ruh hali de yok. Ama şu bir gerçek, şimdi Gazze'de ve Batı Şeria'da kutlamalar görüyoruz. Aynı şekilde Tel Aviv'de de benzer kutlamaları göreceğiz. Özellikle rehine aileleri veya aktivistler var tabii, bu savaşın sona ermesini isteyen veya bekleyen gruplar da var muhakkak ki ama özellikle Gazze halkı çok çekti. Yani onların sevinmesi, bunu bir zafer olarak görmesi şu anda gayet doğal. En azından bu süreçte hayatta kalanlar var, öyle diyelim.